Sizler yapacaksınız. Ve o yüzden aslında e, biz sadece yolla alakalı bir takım fikirlerimiz var. Bu fikirleri de sizden aldığımız bilgilerle elde ediyoruz. Bu çalıştay daha önce de ufak e, odak gruplarla bir araya gelmiştik. Bundan sonra da e, farklı gruplarla bir araya geleceğiz. Ama daha geniş katılımlı, herkesin aynı bir arada olduğu bir salonda toplanmayı da e, bir tanışma vesilesi olarak kabul ettik. Bu katılımcılığın ilk basamağı gibi. Bundan sonra belki farklı şekillerde, farklı odak gruplarında, farklı atölye çalışmalarında da yine bir araya gelmeye devam edeceğiz. Osmaniye'de ne yapıyoruz biz? Biz aslında e, az önce e, hem e, Sayın Valimizin hem Belediye Başkanımızın belirttiği gibi ilk gelişimiz değil, e, az bir buçuk yıldır neredeyse Osmaniye'de bir çalışma yürütüyoruz. Bunun başında e, bir stratejik planlamayla başladık geçtiğimiz yıl. Baktık yani Osmaniye'de ne var, problemler neler, farklı küçük odak grup toplantıları yaptık. Bütün e, kenti şu anda üstünde çalıştığımız e, tematik kültür rotası projesi üstünde çalışmak. Ve umut ediyoruz ki bu Haziran'a kadar tamamlanacak ve Haziran sonrasında bunu hep birlikte yine katılımcı bir ortamda ve yine güçlü bir işbirliğiyle ve yine bütüncül bir bakış açısıyla Osmaniye'de gerçekleştirebileceğimize inanıyoruz. O yüzden aslında bugün e, kritik bir dönemecindeyiz bu sürecin. Geçen yıl e, bir stratejik e, plan hazırladığımızdan bahsettim. Öne çıkan üç konu burada kültürüyle canlanan, yani var olanı korumaya çalışan bir Osmaniye ile ilgili nasıl adımlar atacağız? E, kimliği nasıl ortaya çıkartacağız ve geleceğe birikim yaratarak geleceği nasıl inşa edeceğiz? Şimdi burada bu ikinci konu, kimlikli kent Osmaniye aslında en önemli konu belki de. Ee, Sayın Belediye Başkanımız da biraz önce e, tarif etti. Aslında kimlik konusunda Osmaniye anlaşılması güç bir şekilde sıkıntıları olan bir kent olduğunu gördük. İşte Osmaniye neresi? Adana Osmaniye mi denilen. E, Gaziantep'te başkanımızın söylediği gibi işte akla lahmacun kebap geliyordu e, diyor. Osmaniye'de bu kadar kadim toprakların üstünde bulunan, bir tarafında bu Amanosların bulunduğu, bu kadar büyük antik kentlerin olduğu, inanılmaz bir sözlü edebiyat geleneğinin olduğu bir yerde nasıl olur da akla sadece yer fıstığından başka bir şey gelmeme, gelmez? Bu esas öncelikli konu, stratejik olarak ilk bunun üstüne yaklaşmalıyız dedik. Çünkü gördük ki burası gerçekten çok kadim topraklar. Bütün medeniyetlerin yollarının kesiştiği yerler, yıllarca e, kervan yollarının üstünde, e, çok e, büyük antik kentlerin üstünde ve ciddi bir aşık geleneğinin, sözlü edebiyat geleneğinin olduğu efsaneler coğrafyası. Bu efsaneler coğrafyasında tekrardan o kimliği ortaya çıkarmak ve Osmaniye deyince akla ne gelmesi gerektiğinin sorusunun cevabını bir takım projelerle ortaya koymak istiyoruz. Çünkü kimliği baştan yaratamayız. Kimlik bizim inşa edeceğimiz bir şey değil. Sadece onu ortaya çıkarmak, onu daha iyi ifade edebilmek önemli. Ee, tıpkı insanlar gibi, yani yeniden bir kimlik çıkartamayız ortaya ama var olanı daha iyi ifade etmek, bunu insanlara Osmaniye dışına daha iyi aktarabilmek ama daha önemlisi Osmaniye içindekilere daha iyi aktarabilmek. Çünkü önemli olan, onu koruyacak olanlar Osmaniye'de yaşayanlar. Bunu çocuklarımızın biliyor olması, torunlarının biliyor olması, onların kendi çocuklarına aktarabiliyor ve onun kent bilincini, kimlikli bir kent bilincini ve Osmaniye kültürünü tanıyor olması öncelikli kaygımız. O yüzden stratejik planda belirttiğimiz e, bu kimlik konusuyla ilgili ortaya değerleri koyduk. Antik kentleri, kaleleri, tarım kültürünü, tarihi yolları. Ama dedik ki evet, bunlar Osmaniye'de çok güçlü. Daha da onu farklı kılacak ne olabilir bunların ötesinde? Çünkü Ege'de de antik kentler var, Akdeniz'de de var, Anadolu coğrafyasının tamamında Osmaniye'yi daha farklı kılan, onun kimliğinin farklılaştıran konusu ne dediğimizde önümüze e, bir efsaneler coğrafyası çıktı. Sözlü edebiyat kültürü, çağdaş edebiyatı efsane etkisi. E, burada yıllar boyunca aşık edebiyatıyla dilden dile gelmiş efsaneler, yazılmış çizilmiş olan eserler. Ve burada dedik ki yani burası bir söylenceler coğrafyası. Biz hem var olan yerdeki kaleleri, antik kentleri hem de konuşulanı, somut olmayan kültür mirasını bir araya harmanlayarak bir kültür rotası ortaya çıkartabiliriz. Ve Osmaniye'nin kimliğini esas belli edecek şey belki de kendi iletişimini kuracağı bu proje olur dedik. Ve bununla alakalı şimdi e, amacımız sizden bu tematik kültür rotasıyla alakalı sizden bir şeyler öğrenip o öğrendiklerimizle bir altyapısını oluşturmak ve o altyapıyı oluşturduktan sonra tekrar sizlere dönmek. Belki bu şekilde bir salonda buluşmak değil ama çoğunuzla e, tekrar tekrar yüz yüze görüşmelerle bir e, kente mal olmuş, kentin kültürünü yansıtan bir rotayı ortaya çıkarmak istiyoruz. Rotanın ne olduğu ve nasıl işleyeceği konusunda Esra Hanım e, şimdi ona sözü devredeyim. Daha sonra da tekrar e, konuşmaya
Kürsüden e, ayrılarak e, devam edelim. Şimdi projemizin adını söyledik. Osmaniye Kent ve Bölge Bütününde Tematik Kültür Rotaları Projesi. Ee, öncelikle kültür rotasını duyanlar olabilir aramızda, duymayanlar olabilir. Çok kısa vaktimizi almadan daha çok soru cevaba e, vakit bırakacak şekilde bundan kısaca e, bahsedeceğiz. Sonra bu projenin amacı ne, tam olarak ne yapmayı amaçlıyor, onu biraz daha net ifade etmeye çalışacağız ve bunu nasıl yapacağımızı söyleyeceğiz. Arkasından üç numaralı olarak gördüğünüz katılım bölümünde sizlerle birlikte devam edeceğiz.
Ee, hızlıca buraları e, geçeceğim. Kültür rotası dediğimiz şey, geçmişte belirli bir amaca yönelik kullanılmış, toplu insan hareketlerine sahne olmuş güzergahlar olabilir. Ne gibi? Askeri güzergahlar, Haçlı yolları gibi mesela, e, ticari güzergahlar, baharat yolları gibi mesela. E, bu güzergahları sayabiliriz. Bunun dışında bir ikinci grup sayabiliriz. Bugün yaratılmış güzergahlar ne gibi? Kültürel ve doğal mirasın korunması amaçlarıyla, kırsal kalkınmayı desteklemek, e, geliştirmek amacıyla, alternatif turizm kanallarını açmak, geliştirmek amacıyla bugün yaratılmış, kah eski güzergahları kullanarak, kah yeni sanal bağlantılarla yaptığımız e, rotalar var ve bunlar yerel, bölgesel, ulusal veya uluslararası ölçekli ulaşım koridorları, güzergahları diyebiliriz. Örneğin çok tanıdık e, geliyordur herhalde çoğunuza İpek Yolu. Şu an belki de e, hani uluslararası ölçekte bahsedebileceğimiz en e, büyük ve bugüne en fazla iz taşımış kültür rotalarından biri diyebiliriz İpek Yolu için. Peki bu birinci grupta olandı. Örneğin başka bir örnek, yani bugün yaratılanlara bir örnek olarak ve Türkiye'de olması bakımından Antalya bölgesinde Likya Yolu var, duymuşsunuzdur kesin. Çünkü ilk Türkiye'nin ilk kültür rotası olarak e, tasarlandı. E, işaretli ve turizm rotası olarak e, çalışan ve turizmciler tarafından daha çok geliştirilen bir e, rota örneği olarak bunu buraya ekledim. Peki neden kültür rotaları bizim için işlevsel araçlar? Yani özellikle bölgesel ölçekte kültür mirasını korumak, geliştirmek, geleceğe taşımak, kırsala dokunmak ve işbirliklerinin önünü açmak için biz niye kültür rotalarını kullanıyoruz? Az önce de söylediğim gibi en başta yerel işbirliklerini e, kıvılcımlayacak, ateşleyecek e, bir araç olarak görüyoruz kültür rotalarını. Çünkü kapsamları bakımından bir sürü e, yerleşime ve bir sürü idari birime e, dokunma şansımız oluyor. İkinci sırada bu işbirliğine dayalı yeni bir koruma yaklaşımı, yeni bir koruma mekanizmasını kurabilmeyi umuyoruz. Ve bu şekilde kırsal kalkınmanın önünü açacağımız, yeni başlıklarını konuşabileceğimiz e, bir çalışma olabilir diyoruz ve turizmi kitle turizminden uzaklaştırıp sürdürülebilir turizmin e, ipuçlarını yine rotalar sayesinde elde edebilir ve sağlayabiliriz diyoruz. Bir de bütüncül sunum ve tanıtım e, yine rotaların en büyük avantajlarından birisi. Yani tek bir alanı, tek bir yapıyı değil, bütün bir coğrafyayı, bütün öğeleriyle, içine giren bütün miras parçalarıyla hep birlikte anlatma e, ve bütüncül sunma şansı veriyor bize. Bu nedenle e, kültür rotaları planlıyoruz diyebiliriz. Alp Bey'in bahsettiği gibi Osmaniye için il ölçeğinde e, düşündüğümüzde o miras zenginliğini de yine bu rota konusu bizim için işlevsel bir araç.
Peki buradaki projenin amacını da şöyle aslında netleyebiliriz. Özellikle baştan beri söylediğimiz gibi yerel kimliğin güçlendirilmesi ve kırsala dokunarak, yerele dokunarak kırsal gelişmenin desteklenmesine yönelik il genelinde somut ve somut olmayan kültür mirasını ve bütün doğal varlıkları e, bir araya getirebileceğimiz bir kültür rotası çalışması. Kültür rotaları da diyebiliriz buna. Yani farklı farklı rota parçalarından oluşan bir sistem de kurgulayabiliriz. Ve bu noktada şu notu düşmek lazım. Ee, az önce dediğimiz gibi öne çıkan bir sözlü ve yazılı edebiyat mirasımız var. Rotayı bu edebiyat e, mirası üzerinden aslında kurgulamak ve bu unsuru kullanmak.